Herkese merhaba, ben Ayşegül. Makyaj Deneyimleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mart ve Nisan favorilerimden bahsedeceğim. En son favori videomu Ekim-Kasım olarak çekmiştim. Bayağı uzun zamandır favori videosu çekmemişim. Bugün sizlere bu iki ay içindeki, bu iki aydan önce tabii bir sürü favorilerim oldu ama onları artık es geçiyorum. Son iki ay içindeki favorilerimden bahsedeceğim. İlk olarak fondötenle başlayayım. Bu Alix Avien'in şu şekilde. Kameranın netlemesi biraz yavaş olabilir. O yüzden elimden geldiğince uzun tutacağım ürünleri. Alix Avien'in Anti-Age Foundation with Hyaluronic Acid. Hyaluronic Acid içerikli bir fondöteni. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. O yüzden yanlış okuyorsam kusura bakmayın. Bu fondöteni yüzümle çok bağdaştırdım. Hem renk olarak hem yapı olarak cildime çok uyum sağladı. Bir etkinlikte verilmişti bu ürün bana. Ben gidip satın almadım. Son dönemlerde neredeyse bir aydır elim hep bu fondötene gidiyor. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Detaylı yazısını blogumda yazıyor olacağım. Yapısı ince, kapatıcılığı hafif, kalıcılığı çok iyi. 12 saatlik çalışma süremde hiç yüzümden çıkmadı. Eve geldiğimde hala yüzümdeydi fondöten. Tabii biraz yağlandırma yapıyor. O da uzun süre cildimde kaldığından dolayı. Normalde bir makyajı 8 saatten fazla yüzümde tutmamaya çalışıyorum ama çalıştığım dönemlerde çıkartamadığım için yüzümde yağlanmaya sebep oldu. Ama çok önemsemedim açıkçası. <laughs> O benim hatam, yüzümü yıkamadığım için. O yüzden ürünü suçlayamayacağım bu konuda. Bunu geçtim. Kapatıcı olarak şöyle göstereyim. Time Balm. The Balm'ın Time Balm Concealer kapatıcısı. Şöyle hatta dibi görünecek yakında. Elim hep buna gitti son dönemlerde. Bunun da yapısı fondöten gibi yüzüme uyum sağlıyor ama bunun bir dezavantajı var. Çizgileri anında dolma yapıyor. O yüzden bununla birlikte mutlaka Essence'in All About Matte Fixing Compact pudrasını, transparan pudrasını sabitlemek için mutlaka kullanmak zorundayım. Hem de hemen. Bunu tek gözüme sürdüm, öbür gözüme daha sürmeden hemen bunu sabitlemeliyim. Çünkü anında çizgilere dolma yapıyor. Malum benim çizgilerim de biraz fazla olduğu için. Bu da benim ikinci favorim. Dezavantajı olmasına rağmen yine de elim hep bu concealer'a gitti. Bitirdikten sonra herhalde başka bir concealer'a geçeceğim. Bu aralar kozmetik ürünlerimi bitirip başka bir ürüne geçiyorum. Öyle bir alışkanlık edindim. Bu All About Matte'in de şöyle göstereyim. Dibi göründü artık. Herhalde yakında, çok yakında bitecek. Bundan da bahsetmiş oldum bu arada. Essence'in All About Matte. Beni tanıyanlar, blogumu takip edenler bilir. Bu ürüne gerçekten bayılıyorum. Bu ürünün bir de toz pudrası var. O da şurada bir yerdeydi.
Şöyle Translucent Fixing toz pudrası var. Bu sıkıştırılmış. Bu ikisinden başka zaten transparan pudram yok. Çünkü bunlara bayılıyorum. Bitmeden de yenisini almayı düşünmüyorum. O yüzden başka bir ürünüm yok. Karşılaştırma yapamayacağım. Sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Eyeliner'a geçecek olursak eyeliner benim vazgeçilmez bir parçam. Çünkü kalıcı makyaj var yüzümde. Beni tanıyanlar bilir. Göz kapaklarımda eyeliner, kalıcı eyeliner var ve çok kötü yapılmış bir kalıcı makyaj. Bir gözümde biraz kalın, diğer gözümde biraz ince. O yüzden eşitlemek için mutlaka her makyajımda eyeliner kullanmak zorundayım. Ya da en azından bir eyeliner kullanmasam bile siyah bir kalemle diplerini boyamak zorundayım ki kalıcı makyajımın orantısızlığı belli olmasın. En sevdiğim, son zamanlarda özellikle en çok kullandığım Schwing, The Balm'ın Schwing eyeliner'ı. Matlı inanılmaz bir mat, siyahlığı inanılmaz bir siyah. Şöyle göstereyim. Gözümde de zaten şu anda bu var. Fırçası inanılmaz ince. Ben gözüme çok ince eyeliner çekmeyi seviyorum. Hatta bu gözümde olan bile bana kalın geliyor. Çok ince eyeliner çekmek için çok ideal bir eyeliner ve çok siyahlığı, çok derin bir siyah. Böyle bazı siyahlar biraz griye ya da maviye kaçıyor ama bu tam bir siyah. O yüzden bu eyeliner'ı çok seviyorum ve matlaşıyor. İlk sürdüğünüzde parlak bir etki oluyor. Daha sonra giderek matlaşıyor. O yüzden gerçekten sevdiğim bir eyeliner. Daha bunun gibi bir eyeliner bulamadım. Fiyatı da bence uygun, indirimde alınabilir. Ve uzun sürede kullanabiliyorsunuz. Çünkü bayağı ürün var içinde. Çok çabuk bitmiyor. Rimel olarak ben rimel seven bir insan değilim. Hiç rimel kullanmayı beceremiyorum. Çok fazla da rimelim, maskaram yok. Bu da son zamanlarda elimin gittiği ürünlerden bir tanesi. NYC New York Color markasının Watsons'larda satılıyor. Skyrise blogger hediyeleşme etkinliğinde bana Makeup for Art arkadaşım hediye ettiği bir ürün. Fırçası çok ince. Şöyle. Ben kıl fırçalardan, plastik yerine kıl fırçalardan hoşlanıyorum. Bunun da fırçasının ince olması özellikle şu dip bölgelere ve alt kirpiklerimi uygulamada çok fazla kolaylık sağlıyor ve benim kirpiklerim çok sıkı olduğu için arka tarafı çok rahat <laughs> boyayabiliyorum. Ama bu maskarada öyle bir şey yaşamadım. O yüzden son zamanlarda elim hep buna gidiyor. Birazcık da pratik, çok kolay sürüyorum. Bazı maskaralarda defalarca defalarca uğraşıyorum ama bunda çok fazla uğraşmıyorum. Belki de bitmeye yakın olduğu için biraz koyulaşmıştır. Ondan dolayı da kolaylık yaşıyor olabilirim. Sevdim işte. <laughs> Ne yapayım? Evet, size bahsedeceğim bir ürün. Yeni bir kozmetik ürünü Deina markası. Bunu da bir etkinlikten almıştım ben. Umarım her yere gelir ve herkesin edinme imkanı olur bu Deina ürünlerini. Bu waterproof eyeliner kalemi. Şu şekilde az önce elime çizmiştim. Göstereyim. Çok yoğun bir siyah ve kalıcılığı çok iyi. Çok da kolay çıkmıyor.
Şu an elim kremli olduğu için çıktı. Yalancı durumuna düştüm. <laughs> Normalde gözünüzden çok kolay akmıyor. Ben bu ürünü çok sevdim. Son zamanlarda en çok kullandığım ürünlerden birisi. Flormar. Flormar'ın bu şirin mi şirin fondöten için çıkarttığı bir fırça. Alt tarafında kaşığı var. Fondöteni kaşıkla alıp kıl ucuyla da sürmeye yarıyor. Ama ben fondöteninden hiç hoşlanmadım. O yüzden almadım. Bu fırçasını aldım. Bu fırçasından çok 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 memnunum. Transparan pudra sürüyorum gözümün altına. Bronzer sürüyorum. Bazen allık sürüyorum. Highlighter sürüyorum. Concealer bile sürüyorum. Her şeye yarıyor. Çok amaçlı bir fırça benim için. Kılları da çok yumuşak ve koni şeklinde. Böyle. Tam bir bronzer fırçası bana göre. En çok kullandığım, sürdüğüm şey bronzer bununla. Tavsiye ederim bunu da. Fiyatı da çok uygundu. 10 TL'ye almıştım yanlış hatırlamıyorsam ama sanırım stoklarda kalmadı artık. Bir şey olmasın diye de gözüm gibi bakıyorum çünkü çok seviyorum bu fırçamı. Ruj olarak Estee Lauder'ın Pure Color Crystal Bronze rengi. Şu şekilde göstereyim. Geçen sene Ekim ayında almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Çok ama çok güzel parlak bir renge sahip. Tam bir yaz rengi. Güneşi gördüğüm anda bu ürünü kullanmaya başladım. Hatta yarısı hemen hemen bitmiş durumda. Bu da son zamanlarda kullandığım favori ürünlerimden birisi. Ben mat ürünleri kışın kullanmayı seviyorum. Mat rujları özellikle. Daha glowy bitişli, daha parlak ürünleri yazın kullanmayı seviyorum. Bu da biraz böyle parlak olduğu için içinde böyle hafif altın ışıltıları var. O yüzden çok sevdim bu ürünü. Bu da son bir aydır her gün kullandığım ürünlerimden birisi. Allık olarak H&M'in, beni tanıyanlar bu allığı ne kadar çok sevdiğimi bilir. Golden Peach. Şu şekilde göstereyim. İçinde altın ışıltıları olan yine. Şu şekilde. Şöyle avucumun içinde gösterirsem daha belli olur. İçinde böyle hafif toz pembe, böyle yansımalı, biraz sarı, biraz pembe gibi bir allık. Çok sevdiğim ürünlerden birisi. H&M son zamanlarda bence çok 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 güzel ürünler çıkarttı. Mutlaka gidip testerlarını denemenizi, bir göz atmanızı tavsiye ederim. Belki beğendiğiniz ürünler olabilir.
Sizin de benim gibi favori ürünleriniz çıkabilir içinden. Son zamanlarda en çok kullandığım süngerim. Yaklaşık 5 tane süngerim var. Süngerlerimle ilgili blogda yazı yazmıştım. Onu aşağıda paylaşıyor olacağım. Bu da Eklips'in fiyatı en uygun ve gerçekten performansı en iyi süngerlerden bir tanesi. Ben 6.90 almıştım ama ne kadar çok talibi olursa bir ürünün ona zam yapıyorlar. O yüzden 7.90 yapmışlar. En son 7.90'a görmüştüm. Ona da çıkacaktır eminim. Mutlaka bir tane edinmenizi tavsiye ederim. Şu anda size göstermek için yıkadığım için pufidik ve ıslak. Puf puf. Gerçekten çok yumuşak. Bir Beauty Blender ile belki kıyaslanamaz. Onunla aynı kategoriye sahip değil yumuşaklık ve performans konusunda ama gerçekten güzel bir ürün. Concealer ve şu tarafıyla genellikle fondöten, bu tarafıyla da concealer'ımı uyguluyorum. Neredeyse her gün kullandığım süngerim son zamanlarda. Son olarak en çok sevdiğim ürünü sona sakladım. Rival de Loop. Okuyamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Rival de Loop, Young, Rival de Young ürünü. XX Large paleti diye geçiyor. Rose rengi. 3 tane paleti var. Nude, Rose ve Smoky. Ben Rose olanı yine bir hediyeleşme etkinliğinde bir arkadaşımdan almıştım. Adını hatırlayamayacağım şimdi. Aa, ucu düştü. Nazar değdi paletime. Paletimin <laughs> ucu düştü. Şöyle göstereyim, nasıl göstereyim? Şu şekilde göstereyim renklerini. Ben bu palete gerçekten bayıldım. Son bir aydır her makyajımda bu paleti kullanıyorum. Herkes de soruyor, gerçekten çok soft ve güzel renkler var. Hangi paleti kullanıyorsunuz diye. Sürekli söylüyorum bu paleti kullandığımı. İndirimdeydi en son 10 TL'ye almıştım. Hem uygun fiyatlı hem de çok güzel paletlerden bir tanesi. Hatta bazı renklerinin dibi görünmüş durumda. Bayağı uzun bir sürede kullanacağım galiba bu paleti. Bende nude olan da var ama daha onu hiç kullanmadım. Bu daha yaza hitap eden renkler var içinde. Özellikle pembeler ve şeftali tonları çok hoşuma gidiyor. Bir tanesini mesela en çok kullandığım renklerden bir tanesini şöyle swatchlayayım size. Biraz tozutma kötülüğü var. Çok fazla tozutuyor. Ve bazı takipçilerin pigmentasyonun az olduğunu söyledi ama ben çok fazla ürün kullandığım için, farları alırken çok fazla ürün <laughs> aldığım için pigmentasyonu konusunda hani çok bir sıkıntı yaşamadım. Çok fazla ürün alıyorum ve boyaması sıkıntı olmuyor benim için. Ama gerçekten böyle ürünü ziyan etmemek adına az alırsanız belki pigmentasyonu az olabilir, yani az boyayabilir. Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Bu paleti çok severek kullanıyorum. Herkese de tavsiye ederim, mutlaka bu paleti edinin. Benim favorilerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Eğer videomu beğenirseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.